Merhaba arkadaşlar. Güvercin AŞKTIR kanalından. Bugün ee, çekiliş yapacağız arkadaşlar bayramda. yirmi gün sonra emsal. Ya işte nasıl diyeyim? Bayramın ikinci günü veya birinci günü diyeyim. O dönemde çekilişimiz, yani kuşları göndereceğim. Hani bayramdan da bir gün önce şey yaparız, hani bir video daha atarız. Bu videoya hani bunu, buna buna yorum atıp da diğer videoya yorum atan arkadaşlar arasında hani iki videoda yorum yapan arkadaşlar arasında olacak. Yani sıkı takipçiler arasında daha doğrusu. O yüzden sizlere dedim şöyle dedim bir güzel bir video paylaşayım. Şöyle şu bir tanesi var. Şurada ben de buradan elimle bakıyorum. Şu var bir. Heh. Şu iki tanesi var. İkisi erkek. Birinin dişisi nerede? Birinin dişisi şuradaki. Şu parmağımda gösterdiğim. Onunla biri o. Bununla bu eş. Şununla da şuradaki eş. Çık, çık, çık. Bu ikisini şey yapacağım arkadaşlar hani. Ya bir kişiye yapmayı düşünüyorum ama belki iki kişiye yaparız. Tabii bin abonede de üç kişiye dediğim gibi çekiliş yapacağım. Şimdi biraz postlarımızı gösterelim size arkadaşlar. Yeni postalarım var. Bir de postalarımda eş aldılar arkadaşlar. Şöyle bir tane şekeri postamız var. Marka yok ama kuşların arasında biraz renk olsun. Şunla şu eş almış. Şunla da şu eş almış. Bunlardan da şey yapacağız. Ee, yavru alacağız inşallah. Şöyle bir tane de yavrumuz büyümüş. Böyle bu kümesimiz böyle arkadaşlar. Şimdi bu kümesimize bakalım. Burada dediğim gibi arkadaşlar çekilişimiz var. Kuşların hepsi kümese gitmiş. Bunlar makineler arkadaşlar. Bir uçmaya başlasınlar. Şurada bu gösterdiğimle bu kardeş arkadaşlar. Bununla da buradaki kardeş. Burada da bir yumurtaları daha var. Burada postamız yumurtlayacak. Yani bugün yarın yumurtlar. Bu da bu hafta içi yumurtlar. Yani üretime başlıyoruz. Hani bu çok güzel oldu. Şurada var iki tane yavrumuz. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi e, bu videoya yorum atmanız önemli arkadaşlar. Çünkü bu yorumla belirleyeceğiz. Bir dahaki yorum, videoma da hani paylaşacağım videoya da yorum atan arkadaşlar arasında çekiliş yapacağım. Yani bir kişi yani bir kişiye vereceğim de yani belki iki kişiye de vermiş olabilirim. Yani yapabilirim. O, o anki durumuma bağlı. Çünkü bin abonede de üç kişiye de çekiliş yapacağız. Bu şekilde. Ee, bir aksilikler falan oldu. Kümesleri yapamadım ama bu bayram orta bayramın bayram tatilinde kümesleri yaptıracağım. Usta sıkıntı yarattı, gelmedi. Yeni iş almış herhalde. Ne bileyim, böyle de biraz canımız sıkın. Ama ne olsa ayarlayacağız onu. Şimdi bir tane kuş uçuyor ama.
O kuş yumurtlayacak ya. Çıkarttık mı hepsini? Yok mu? Hepsini bir salalım. Şöyle biraz uçuralım. Yavrular var da dışarıda. Pek bir uçmayabilirler. Ya yavrulardan çekiniyorum ha. Çikolata az kalmış. Kaçacak zannettim bunda. Yavrulardan çekiniyorum. Yoksa uçururum yani. İşte böyle arkadaşlar. Ben şimdi videoyu sonlandırayım. Ee, herkese bol şanslar diliyorum. Hani yirmi gün sonra çekilişimiz var. Hani yirmi yirmi beş gün içinde kuşlar da sahiplerine ulaşır. Herkesin kümesi bereketli olsun. Yavrular hepsi yerinde mi?